Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft sesi ikinci bölümde başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 47 29 deri 9 yün. Neden? Bakın.
Arkadaşlar bu arada hile kalsana da demin sesi açık unuttuğu için ses az çıksın diye sesi kısıp yeniden girdi.
Evet.
Bir sürü koyun filan öldürdü.
Arkadaşlar evin önü hala böyle.
İnanmazsanız kayıtı atarız arkadaşlar.
Evet, onu da atabiliriz. Koyunları öldürmedi abi. Şey yapacağım. Taş takazım bu da video dışında. Hem buranın yanına bir tane daha kamp alanı yapmayı düşünüyorum. Bu şey oturma alanı yerine. Ya buraya ya da genişletip şuraya şey yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Şu taşla şey yapayım ben. Oha. Deri set yapayım lan ben kendime. Deri setim oldu. Bu da başarı arkadaşlar. Deri set de başarı. 3 tane etim pişmiş. Şimdi bu 42 tane hepsini koyayım buraya. Şuraya şu çitlerin şunu koy. Onu biraz pişirsin. Ben o sırada kendime balta yapayım. Baltam yok. Şu fotoğraf da yapayım. Ay resim. Yok onun böyle açıyor. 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 Hayır ya. İki şey bu. Heh. Tamam bu iyi. Şimdi baltayla evin etrafındaki ağaçları keseceğim arkadaşlar. Mesela şunu kes. Boş boş duruyor burada. Buradan kesiyorum maalesef. Bunları kesince boyum yetişmiyor ya. Oyunda. Sen buraya saklandın mı canım benim? Senden olta falan yapalım oğlum ben. Olta, yay falan. Şunu kız. Arkadaşlar bir 64'lük falan toplayacağım. İşlenmemiş hatta. Bayağı bir olur zaten. Bayağı bir olacağını düşünüyorum. İnşallah dolur yani. O kadar topladım inşallah. Üşenmeyip topladım inşallah. Şunu niye almadım lan ben? Şöyle. Şunu kır. Şöyle şöyle şöyle. Pat. Kalsın orada, sıkıntı yok. Şöyle. 30 tane şimdiden topladık. Da 33 tane. 35 desem buna. Ben evin etrafındaki ağaçları kıracağım onu. Ben niye bunları kırıyorum? Evin etrafındaki bütün ağaçları kıracağım. Da üstündeki şeyleri de kıracağım. Da direkt kırarken şey yapayım.
43 tane oldu bile. Bak bu burayı bayağı rahatlattı. Şuraları da kır. Bu iki ağacı kırdım, burayı bayağı rahatlattı. Bayağı açık alan oldu burada. Hem fidanımız da oluyor, ağaç fidanı. Bu yana burada havada kalmış ağaçları kırdım. Havada kalmış şeyler. Şöyle. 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 Balta mı kırıldı lan? Balta kırıldı mı bana? Ama balta kırılmış lan. Yağmur başladı. Bu nasıl yağmur lan? Rengarenk yağmur. Yağmurda uyuyabiliyor muyduk lan? Yok, uyunmuyormuş. Bunları şey yapsam mı? Yok. Ben fırında 4 et olmuş sadece. Şunlardan bir tane 20 tane yapayım. Tamam. Tam 20 oldu. Hepsini koy. Bu bunları yeter abicim. Burada yeni bir sandık yapacağım. Biraz ona kasayım.
UEFA Avrupa Ligi.
Mesela bu ağaca gerek var mı? Yok. Baltayı unuttum. Balta yapacaktım. Şöyle bir çubuk. Balta 2 tane yapayım hatta. Biri burada kalsın, diğeri de burada. İlk bunu yapayım. Buradaki kalacak. Sadece buradakileri alıyoruz o zaman. Şu kır şunu. Bu kadar yeter zaten, devamı da kırılır. Haber koyuncak. Fidanları da topladık. Bayağı fidanımız var herhalde. Toprak da kasmamız gerekiyor şimdi bizim. Şöyle. Ön etrafındaki çoğu ağacı aldım. Arka taraftakileri almadım. Şunları da kır. Kırayım mı? Yok, kırmayayım ya da. Şuraya full şey yap. Full ağaç. Oradaki ağacı da kıracağım şimdi. Oraya bir bahçe yapmak istiyorum. Bu kısma. Toprak toplayıp burayı düzleştireceğim. Küreğimiz var zaten. Tam o kendiliğinden gider onlar artık. Şu ağacı kırayım ben. Şunu kır şöyle. Yanındakini de kırayım. Şey kendiliğinden gider. Bu ağaç. Sıra sende be.
57 tane oldu. Şu alttaki 2 tane de al. 59 tane. 64 yapacağım dedim, o yüzden hangi ağacı kırayım bu arada? Seni gördüm. Seni gördüm inek. Hangi ağacı kırayım? Buradakini kırayım. Bunu kırayım. Bu da dağıtıyor buraya. 64 oldu geçti öyle. 64'ten galiba 6 64 odun çıkıyordu. Evin etrafına bayağı rahatladım. Çağlar sence?
Bayağı rahatlamışsın.
Açıldı bayağı burası. Etler ne kadar pişmiş ona bakayım. 17 tanesi pişmiş, 21 kalmış. Hatta 18 pişti, 20 kaldı şimdi. 64 geodonum var. İşlenmemiş şimdi bayağı iyi. Şöyle şöyle şöyle. Fazla odun dolmuş oluyor. Burada bütün günlerle 3 tane yatak yapayım. 1, 2, 3. Tamam. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi ilk önce toprak toplamamız gerekiyor. Onun için kürek yapayım. Küreğimi yapayım. 2 tane yapayım çünkü bir tane yetmez. Aa, yay da yapabilirim. Yay da yapamıyormuşum. Tamam. Gel şuraya şimdi. Nereleri kazayım? Burayı kazayım. Şurayı işaretleyeyim. Şöyle. Şöyle. İşaretleyeyim. Buraya kadar kazayım. Buraya kadar kazacağım. Başladım bile. Şöyle bu arada taş kürek çok hızlı kazıyor, o yüzden bayağı hızlı bir şekilde kazabiliriz bayağı bir toprak. Sonradan buraları da kapatacağız aldığımız topraklarla. Şöyle biraz daha ileri gideyim. Tamam, bütün hepsini topla. Onun keşke ençli küreğimiz olsaydı. Direkt normal çimen olarak alıyordu. Toprağı kırıyordun. Çimeni yani. Kürekle alıyordun hemen sana ençli olduğu için normal direkt çimen olarak veriyor. Toprak olarak değil. Yani bu şekilde veriyordu. Ay bu şekilde demişim. Normal çimen halinde veriyor.
Şu 20 ile şuralara doldurayım. Tavuk git başımdan Allah'ını seversen ya. Şöyle şuraya. Şuraya koyayım. Şuradaki devam etmişim. Tamam. İyi. Şimdi ilk önce şöyle yapacağım. Şöyle yap. Sana daha bir 64'lük daha var. Kürek de kırılmak üzere. Şöyle. Açılmadı bu arada, şimdi uyuyorum. Abi ne oluyor ya? Şöyle geçiyorum. Açıyorum kapıyı. Yeniden kapatıp uyuyorum. Burada hiç kömürümüz yok. Hala hiç kömürümüz yok. O yüzden kömür kasacağım yarın. Diğer bölümde full kömür madene ineceğiz. Madende kömür kasacağız. Şöyle koyayım şunları. Bu arada arkadaşlar envanterimi sandığa doldurarak ben oyundan çıkıyorum. Çünkü eşya silme olabiliyor. Gerçek Minecraft dışı bütün Minecraft'larda. Eşya üzerinde kalırsa silinebiliyor kendiliğinden. Bu da yetmeyecek galiba. 10 tane bir eksiğimiz olacak herhalde. Yetecek mi? Yetiyor mu? Alırız ya bunu şuradan. Bir tane buradan geldi. Şurayı da al. Daha 6 2'de kaldı. Seni kırsam mı? Yok yok, kırmayayım. Çit var mı bende? Var mı? Bir bakayım üzerime. Var 36 tane. Yeter mi bilmiyorum. İnşallah yeter. Bu da ben ilk önce şu çadırı yapayım. Şöyle. Kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da oluyor. Biraz kötü oldu, o yüzden bunu bir kat yana alayım. Bir kat yana kaydırsam daha iyi olur. Şöyle. Bu da şöyle oluyor.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da böyle oluyor. Burası kalkıyor herhalde 2 blok. 2 blok yukarı kalkıyor. Burası da böyle herhalde. Yok. Böyle mi? Bakayım. Yok, 2 blok oluyor. O yüzden bunu kırayım. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyorum. Sonra bunları yarım bloğa çevireyim ben. Crafting. Yarım bloğa çevir biraz. Tamam. 36 tane. Şimdi böyle iki blok sonra yukarı çıkıyor. Tamam. Çıktı yukarı şimdi. Şöyle şöyle yapıyor. Aa, bayağı acıktım. Şöyle yapıyor. Sonra yeniden aşağı iniyor. Bu arada yemek almaya gideyim ben. Yemek olmuş üzerinde. Şimdilik şunu yiyeyim. Şuraya şöyle değil de buraya şöyle kapatmayayım. Şöyle kapatayım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi şurayı da yapıyorum. Şimdi evime çitlerimi koyuyorum şöyle. Değil. İlk önce şu toprakları alayım. Zeminimi yapayım. Küreğim de tam yetti, kırıldı. Şöyle şunu da doldurayım şuraya. Evet, evet. Değil. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle yaptım. Şöyle. Şey nerede? Çit kapısı yapmayı unutmuşum. Çit kapısı yapayım. Bir bu. İki bu.
Alayım şuradan iki tane şeye. Şuraya koydum. Şimdi yatağımı şu köşeye koyuyorum. Yanına bir tane sandık. Onun yanına crafting, onun yanına da fırın. Şimdi fırın yapıyorum. Sandık ve crafting. Fırın şuraya. Geç şuraya. Fırın buraya. Crafting buraya. Sandık buraya. Tamam. Aynı dizayn oldu. Şimdi şey yapacağım. Bir fotoğrafımı ekliyorum. Ve bitiyor. Fotoğraf yapayım. Yapabiliyor muyum da? Yapamıyormuşum. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunu yapayım. Arkadaşlar şimdi bir sürü kazma yapayım. Çoğu taştan bayağı bir çubuk yap. Bayağı bir kazma yapayım. Ve bir tane daha sandık yapayım. Hatta ikile. Şunu koy. Sandıkları alayım şimdi. Sandığı aldım. Al şöyle envanterde. Nereye koyacağız bunu? Şuraya koyalım. Yok, hatta buraya koymayalım. Şöyle al buradan. Bu da sandık şey o. Sandıkta maden eşyaları olsun. Şu kısmını kır. Böyle. Bu da maden için kazmalarımı koyayım. Şöyle. Burası şey. Şöyle yaptım. Burayı da madenleri koyuyorum. Madenlere çıkan değerli şeyleri de buraya koyuyorum. Şuradan yemeğimi alıp alayım. Burada kaç dakika olmuş? 18:52. Şey yapayım, şunu yiyeyim. Bir tane daha sandık yapayım. Bir tane de buraya koyayım. Bu da yemek sandığı olsun. Yemek sandığımızı koyduk ve arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada önceki videodan 10 saniye fark oldu. Görüşürüz.